Doğal mı, yapay mı, ayın gizemi. Ayın nasıl oluştuğu gizemini korurken en yaygın kabul gören teori Büyük Çarpışma Teorisidir. Buna göre yaklaşık milyarlarca yıl önce Theia adı verilen Mars büyüklüğünde bir gezegenimsi Dünya'ya çarptı. Çarpışmanın etkisiyle fırlayan malzemeler uzayda birleşerek Ay'ı oluşturdu. Bu teori Ay'ın Dünya'nın mantosuna benzer bileşime sahip olması gibi kanıtlarla desteklenmekte, ancak Ay'ın neden bu kadar düşük yoğunluklu olduğu gibi bazı sorulara yanıt verememektedir. Ay ile ilgili bazı ilginç ve açıklanamayan durumlar da vardır. Örneğin, Ay'ın Dünya'ya hep aynı yüzünü göstermesi, iç kısmının düşündüğümüzden farklı bir yapıya sahip olabileceğini düşündürmektedir. Ayrıca bazı Apollo görevlerinde astronotların Ay yüzeyine bıraktıkları sismometreler, Ay'a çarpan göktaşları sonrası uzun süren sismik dalgalanmalar, Ay depremleri tespit etmiştir. Sanki Ay içi boşmuş gibi davranmaktadır.